Bu geçen gün sokturduğu yer kolay atlatmışık. Biraz o resimlerdeki gibi kararmış. Aynı sivrisinekli olduğuna dair işaret. İstedikleri yere sokuyor bu akbaba Orhon. X-hamster Orhonları yakaladığım gibi. Kadınca playboy Orhonları. Sülaleleri Orhon bunların. Ana oğul. Köpeklerle, pedofiliyle.
Da oraya koydu. O büroda bilmiyor. Haberi yok.
Sineği bitirdin. Daha var mı?
Ve mutfakta.
Daha soktular mı? Sineği diyorum, sinekleri çat çat pat duyduk. İnanılır gibi değil yani, koskocaman ilçede ki buranın kaç katı nüfus bakımından gördüğüm hayvanların yüz mislisi Üsküdar'dan buraya kadar var. Bu da o pislik sokak hayvanı lobisinin nereye yerleştiğine dair işaret. Yine sinekler ha. Yani toksoplazmalı kakadır diye sinekler saçıyor. Toz jet gibi şeyler burada uçuşuyor. Dün yeni çıkan tipten mızrak gibi sokuyorlar. Tamamen kedi şeyi köpeklerde de var. İnsanın altını bozacaklar be. Bu orospunun piçleri öyle boklar bırakarak bu şeyleri yönetiyor. Hayvanlara yedirdikleri şeyler. Orospunun piçleri. İşleme bak, yarım saattir çat pat çat pat kahvemi getirmedi daha. Sinek temizliyor. Böyle bir şeytanlık var mı be? Varken bu şeytanın duyun be, pat çat pat. İstedikleri yere sinekleri gönderebiliyorlar. Akbaba olarak. Yani bina diken çoban Özdemir olarak. Ey köpekçik! Köpekçik! Ne yapacaksın orada? Git orospu demediğim halde orospu demişim diye ceza yediren ananı zik. Yürü! Hadi!
<laughs> Git orospu demediğim halde orospu demişim diye ceza yediren ananı zik. O bu da damladı. Sana da aynı cevap. Sen de git. Evet, yeni balkona konduk. Çay, bir yudum çay aldık. Stalking Masters. otuz dört N G kırk iki kırk beş.
Ondan yavaş yavaş geldi.
<laughs>
Ondan sonra kalkarsın yavaş.
Yeter yakışıklı oldum be.
Karanlıktan sonra yapalım.
Bütün köpekleri götüreceksin lan. <laughs> Ha, zamanlama çok iyi. Tam bir yudum kahve almıştım. Zamanlama çok iyi. Aynen öyle, buyurun bakın. Tam kapıdan geldi karım kahveyle, buyur kocacığım diye. Anında damladı. Besbelli X-Hamster Orhunluğu. Daha gaz mı var mı lan? Daha gaz. Daha gaz var mı? X-Hamster akbabası. <coughs> Ana o X-Hamster Deccali. Dahası gelecektir be, kahvem bitmeden dahası gelecektir. Burnumuzu aktık. Tıkırtı çıkardık. Yakalayacak biri değil. Orhan sizi Orhan. X-Hamster Orhonları. E belli gaza geliyoruz. Frekans da var. O yüzden kendi anasıyla X-Hamster'da. Yani beraber bile olmasalar anasına, anasının yanındaki Toy Story kasetine bakıp yırtığındaki kedi iblis damgasına bakıp rujlu dudaklı ibne olarak otuz bir çekiyordur Fuat Avcı.
Aklında o resime baktıkça kendi çekip yayınladığı anasını zikiyor. Aynen öyle. Sen oyna, evde yokuz. Boka elimi sürmem. <laughs> Az gördük. Binlerce örneğini görmedik. Bir daha oyna anasını satayım. Ben Türk milletini uyarıyorum. Bu hayvanların öldürdüğü her kişi saldırıp böyle parçalayıp kumandalı olarak kasıtlı cinayettir, planlı cinayettir ve faili belli. Türkiye'deki tüm bu sokak hayvanları böyle parazitle, sinekle insanları öldüren, katleden, soykırım işleyen faili bellidir be. Akbaba Orhonları, X-hamster Orhonları. Biz takıntılıyız, biz hasarlıyız falan. Kimin arabası bu belli. Kayıt yapıyor olabilir. <laughs> Oscar verin bana. Gayet iyi biliyor yani ilaçlarımı alamadığımı bastıracaktır sonra. Gayet iyi biliyor. Gece göreceksiniz. Haber alıyor. Ve beni bu içeri attırsın. Etrafı yine boka, hayvana, sineğe, sivrisineğe, parazite, keneye boğacaktır. E şu kadarını biliyorum yani böyle bastıra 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 benim gibi benim yaşımda insanlara, altmış yaşındayım ama herhangi bir maç yapabilirim. doksan dakika. Böyle bastıra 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 tansiyonunu yükselterek sineklerle soka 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 kalp krizi geçirtiyor bu. Kesinlikle. Müslüm Gürses'i zaten böyle öldürdü. Haraç istedi diye. Ve şunu da iddia edebilirim. Genç yaşta ölen tüm sanatçılar çünkü biliyor. Her şeylerini biliyor. Bu iblisin piçi gerçekleştirmiştir. Bodrum'da yeni sabotajını bekleriz. Lan anasını satayım, bir uğramadık pazara. Şimdi uğruyoruz. Uçuşan kedi parazitleri pazarın içinde. Tezgahların önünde kediler. Yakında Marmaray'ın içine sokacaktır. Ağır konuştuk. Bu da damlayacaktır.
Evet. Taşağını kaşıyor, Krebs kapmış. Köpek, köpekten kapmıştır sen de ondan. Stalking'i görün yani. Haberdarlar yemin ederim bekliyor turnikede. Ve şimdi ben burada kahve içerken gelecek hava atacağım. Çok mu kokuyor kediler? Kov, kov abi.
Kediler kaçtı ama koku duruyor.
Yıkayalım mı biraz?
Ha?
Yıkayalım mı biraz?
Çok fena kokuyor ya benim orada. Allah Allah.
Evi kaç tane kedi var orada? Sekiz dokuz tane pencerenin önüne.
Sen atmadın değil mi oraya bir şey?
Yok ben ne atacağım?
Ha?
Ben sürekli senin pis, önündeki pislikleri kaldırıyorum.
Çok fena kokuyor ya.
Göster neresi kokuyor.
kırk yılda bir hava alayım dedim.
Tamam dur. Kokar abi. Sen ne yaptırmışlar duydun mu? Ne yaptı? Oğluna söyledim galiba.
Ha?
Ne yaptırmışlar duydun mu?
Yapmışlar.
Sen bu yöneticilikte söz sahibi değil misin biraz?
Yönetici servisi söz
Ha, bak buraya da hep borunun üstüne sıçtırıyorlar. Sokmuşlar kedileri, tamam mı? İçeri yan e, apartmana bize yaptıkları gibi ilk katta her komşunun paspasının ortasına sıçtırmışlar.
Bir de çok fena kokuyor diyor.
Duydun mu onu sen?
Duyma, duymadım. Orada besliyorlar galiba.
Ha.
Şey, Kadriye.
Apartmanın içine sokmuşlar.
Kadriyan'ım ben size, Kadriyan.
Kaldıran bize soktular ya öyle paspasın ortasına sıçtırdılar.
Şurada oturayım dedim. Bir de çok pis kokuyor buralar.
Pislik mi var? Eski pislikler var. Bunlar toksoplazmalı hepsi.
Ya. Hay Allah.
Ne yapalım? Kürek yok mu?
Ha?
Kürek senin pencerenin içine dayıyorlar.
Kürek. Kürek var, kürek var.
Bak bütün bu yavruları senin pencerenin içine dayıyorlar. Hepsini. Oo yavrular gelin. Evet bir de gelmiş bekliyor orada, beni bekliyor. Katile bak yani. Katil hazır duruyor bir de. Kedileri bok dolu leğenini adamın penceresinin önüne dayadığı yetmiyor. Bir de geldiğimi biliyor burada. Dinliyor bizi. Arkaya gelmemi bekliyor be. Böyle bir cadı var mı lan? Böyle bir satanist cadı var mı be?
Anında bunu buraya yararladı, ayarladı. Gaza getirmek için. Öyle.
Islatırsam gelmezler de kuru olunca geliyorlar.
Gel, geliyorlar, hemen geliyorlar. Onlar, onlar emir almış noktaya sıçıyorlar. Orada su borusunun üstüne. Burada da su borusu var. Görüyorsun değil mi? Burada da su borusu. Direkt evin içine. Sen ne yap biliyor musun?
Camı, camı mı yatırıp koyalım buraya acaba?
Bak oğullarına söyledim. Öyle şey gördün mü? Sabah erkenden benim gibi toplasın öyle şişeye uzaklaştırsın.
Evet.
Çünkü <coughs> direkt içeri yani.
Bu camı yatıralım mı şuraya? Şu camı.
Abi bak şu su borusunun üstüne bir şey döşemeniz lazım. Bak şu su borusu geçiyor ya burada. Aynı şeyi orada yapıyorlar. Her sabah kabız kalkıyor.
Aa,
Sende de kabız var mı sık?
ben de yok elhamdülillah. Ben erik armut yiyorum, bana iyi geliyor.
Bilmiyorum biz ne yapsak kabız mı?
Armutla erik ye, bol bol.
Tamam abi söyle oğullarına öyle bir şişe ayarlasınlar.
Tamam.
Her sabah kaldırsınlar onları. O zaman tehlikeli değil o kadar. Birazcık var.
Aha.
Ama altı gün geçtikten sonra yumurtalar oluyor. Tamam mı?
Aa, çok fena.
Yani orada kalırsalar zaten sinek üretiyor. Sinek fabrikası oluyor.
Evet. Bak şimdi geçti. Birdenbire böyle berbattı ya.
Bunlar, bunlar hayatını boktan kazanıyor. Besbelli. Bunların mesleği bok.
Ya.
Mesleği kedi köpek. Bak bütün bu yavruları yetiştirecek böyle şeytanlıklar için.
Ya.
Bütün bu yavruları yetiştirecek şeytanlık için. Şimdi bana geliyorlar. Pis, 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 pis. Bana geliyorlar. Fakat büyüdüler mi yıldırım gibi kaçacaklar. Öyle emir verecek. Değil mi canım? Ulan bu tatlı yavruları alsın birileri beslesin be. Kurtarsın bu yavruları akbaba. Toksoplazmalı kakadriyenin elinden.
Allah Allah.
Sen, sen de hissettin ha?
Her yer kokuyor, her yer. Şimdi evet evet ben de duydum. Ben de ev, evde ben de evde arıyorum onu.
Biz, bizim de eve, eve sokuyor. Oraya ya, borunun üstüne bir yapıyorlar, odamın içi bok kokuyor.
Herhalde evet evet doğru. Allah kahretsin.
Evet, bunun çaresi bu hayvanları buradan uzaklaştırmak yani.
Hayvan mayvan bilmem neye kullanılıyorlar belli. Çünkü bu hayvanlar da zarar görecek, sonra hastalanacak. Böyle hastalıklı pisliklerini sıçacaklar kokuyla.
Allah.
Allah sabır versin, ne diyeyim.
Ha.
Yani önlem almanız lazım, kaldırmanız lazım. Çünkü başka türlü başa çıkamıyoruz ki. Devlet var arkasında. Bakalım diyor, parktan gelmiş olabilir. Bakalım parkta bir şey var mı? Şey, burada var bir sinek için. Yani komşuya gidecek kadar epey yok yani. Nereden geldiği kokunun belli. Buraya da döşemiş çünkü işaretledikleri ağaçlar toksoplazmalı kakadır diye. Ve buraya da sıçtırmış penceremizin karşısına. Toksoplazmalı kakadır diye Orhon. Yaşlı orospuya bak be. Uuu, merdivende de toz sinekler belirlendi. Evet, buradan çıkarılacak ders. Dur videoyu yayınlayayım. Buradan çıkarılacak ders. Ana oğlu X hamster. Ve kesinlikle kulvarı da öyledir. Ertuğrul. Aniden konduğu devasa şeyle sık sık gelecek diğerleri gibi. Bok baba için kendi rujlu dudaklı ibne oğluyla X hamster bok baba için. E git bak. Ne oldu? Sinek aletini arıyorum. Sinek doldurdular. Hayvanlar salındı, doldurdular. Karşıdan geliyorum. Tertemiz. Birkaç tane hayvan gördüm. O da bizim takıldığımız yerde. Üsküdar'a ayak basar basmaz kaynıyor. Pazarın içinde de var. Ve yolumuza boklar. Ve stalking bekliyor.
Evet. Bu şekilde bu milletin mesleği bok. Boktan geçiniyorlar. Ve en müthişi gelirken oradan merdivenlerden kedi yavrusuna böyle besbelli nereye fışkırtacağını öğretiyor. Merdivende. Hayvanları eğitiyorlar, onlar da yavrularına. Ve sokak kaynıyor yine. Ney bunları heveslendirdi, gaza getirdi? Sonra görürüz. Ney bunları heveslendirdi? Sonra bakarız haberlerde falan ney bunları basmışlardır bir sürü reklam. Hayvan katletmiş olabilirler. Boşuna enerji sarf ettik, yanlış bilgilendirdik, eve dönüyoruz. Sümüklü böcek izleri duvarda. Ve köpeklerimiz işlemde. Sabahki köpekler önümden işlemde. Böyle haberdarlar bunlar. Diğerleri gibi parka da yatacaklar. Küpeleri var. Parka ve doğum hastanesine. Evet, parka. Kaybol. Hadi. Sen de. Kaybol. Hadi. Boşuna köpek yasaktır levhası koymuşlar oraya. Güçlü bunlar be. Kanun umurlarında mı hiç? Güçlü bunlar be.